Biz nükleer atıklardan nasıl kurtuluyoruz? Diyoruz ki bu nükleer atıkları alalım, varillerin içerisine koyalım, ağzını sıkıca kapatalım, İnsan kaynaklarının ve suyun en az olduğu yerlere bunları gömelim. Başka türlü nükleer atıklarla mücadele şansımız yok. İnsan vücudu da bunu yapıyor. Asidik olanları yakalıyor, yağ küpleri içerisinde hapsediyor, kan dolaşımının en az olduğu yerlere bunları gömüyor. Dolayısıyla yağlanma denklemini asiditeden bağımsız düşünemeyiz. Biz o asiditeyi kana salacak olursak ve kan tamponları yeterli değilse bir sürü organ deformasyonuna yol açabiliriz. Hatta klinik olarak çok büyük riskler de almış oluruz. Bunu vücudun alkali kapasitesi kadar yağ çözebiliriz biz. Zaten vücudumuz da çok direniyor orada.
Evet.
Aç bırakıyorsun, adam kilo vermiyor. Adam aç, günlerce aç geziyor.
Bir yerde durdu diyor.
Çünkü vücut aç ama asidik bir vücudu var ve o asidik vücut yağ çözülse asidite daha çok artacak. Vücudumuz bunu çok iyi biliyor. Enerji salınımını azaltıyor. Ya kilo veremiyorum, beyin sisi başladı diyor. Çünkü enerji tasarrufu yapıyoruz. Kilo veremiyorum, az da yiyorum ama sindirim sistemi berbat diyor. Enerji tasarrufu yapıyor. Çünkü enerjiyi yağdan almak zorunda ama o yağı çözmeye cesaret edemiyor.
Cesaret edemiyor.
İçindeki asidik atık ortaya çıkacak diye. Diyet programlarının başarısı veya başarısızlığı alkali asit dengesiyle ilgili.